Tüm teknoloji severlere Preo'dan merhaba. Bu videomuzda sizler için Preo P M C sıfır yedi dört K çift ekranlı aksiyon kamerasını inceleyeceğiz. Şimdi kutu açılışımızı yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kutumuzun içinden çeşitli aparatlar çıktı. Şimdi bunları dilerseniz tanımaya başlayalım. Bu görmüş olduğunuz aparat tripoda bağlanmak için bir kafes çerçeve görevi görüyor. Kameranıza açı vermeyi sağlıyor. Şarj etmek için kablosu da mevcut. Kameramızı ağaca, demire sabitleyebiliyor. Bir nevi kelepçe görevi görüyor. İstediğimiz zemine yapıştırabiliyoruz. İki tane yedek bantı da yanında bulunuyor. Kutunun içinden dört adet siyah kol bandı ve tutacak da çıkıyor. Kumandalı bileklik sayesinde uzaktan kameramızla hem video hem de fotoğraf çekebiliyoruz. Ayrıca kullanım kılavuzu ve garanti belgesi de kutumuzun içinden çıkıyor. Su geçirmeyi engelleyen kabı da kameramızla birlikte geliyor. Ön selfie ekranı da lensimizin yanında gözüküyor. Kameramızın lensi oldukça geniş açılı. Arka ekranı da oldukça geniş. Dilerseniz ürünümüzü incelemeye devam edelim. Hayatımızın en hareketli anılarını ölümsüzleştirmek isteriz. Preo P M C sıfır yedi dört K çift ekranlı aksiyon kamerası bu anılarınızı en kaliteli şekilde kaydetmek için tasarlandı. L C D yapı ve H D çözünürlüğe sahip iki inçlik arka ve bir nokta üç inçlik ön selfie ekranı bulunuyor. yüz yetmiş derece süper geniş açılı lensi sayesinde hiçbir detayı kaçırmamanızı sağlıyor. dört K çözünürlükte kayıt alma ve özel anlarda ağır çekim yapma imkanı sunuyor. Video kaydı dışında yüksek çözünürlüklü fotoğraflar da çekebilirsiniz. Uzaktan kumanda sayesinde kameradan uzakta olsanız bile tüm kontrolleri sağlayabilirsiniz. Wi-Fi özelliği sayesinde otuz metreye kadar telefon veya tabletinize görüntü yansıtabilme özelliğine sahip. Micro S D kart girişiyle ihtiyacınıza uygun boyutlarda kart kullanabilirsiniz. dokuz yüz miliamper dahili lityum bataryasıyla da çekimleriniz hiç bölünmeden devam edecek. Su geçirmeyi engelleyen koruyucu kılıfıyla sizleri su altında da yalnız bırakmıyor. otuz metre derinliğe kadar su altı çekimi yapabilirsiniz. Siz de Preo P M C sıfır yedi dört K çift ekranlı aksiyon kamerasını Teknosa mağazaları, teknosa nokta com ve Preo satış noktalarından satın alabilirsiniz. Sizler için diğer ürünlerimizi yeni videolarımızda detaylı bir şekilde incelemeye devam edeceğiz. Yeni ürünlerimiz ve videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.